Dolar 34 lira 72 kuruş, euro ise 36 lira 70 kuruş. Dolardaki, dünyadaki diyebilirim, dünyadaki dolardaki güçlü duruş devam ettiği sürece ne eurodan, ne onstan, ne gümüşten, ne borsalardan pek hayır bekleyemeyiz. Onun için dolardaki bu güçlü duruşun biz bir süre daha devam edeceğini umuyoruz ve görüyoruz. Şu anda 24 ayar 3021 lira. Çeyrek altın 4915, Cumhuriyet altını 20.180 lira. Altındaki gidişat dediğim gibi bu sıralar biraz düşük devam edeceğiz. Ama düşüklük her zaman alım fırsatıdır. 3000'in altına gelirse hiç durmamamız lazım bile diyebilirim. Ama 3000'in üzerinde de bu rakamlar güzel. Uzun vade düşünen altınını alabilir. Veya dolarını eurosunu da alabilir. Hepsinde de yükseliş bekliyoruz. Ama altında bir tık daha hızlı belki 2025'e kayabilir dediğim gibi. Bu sene 7.sini düzenlediğimiz kampanyamız var. Aralık ayında bir ay süren, 1 Aralık'tan başlayıp 31 Aralık'a kadar süren, altında %40'a varan, pırlantada %60'a varan indirimlerimiz var. Bu indirimleri nasıl yapıyorsunuz? Çoğu müşterimizin sorduğu aslında bu. Evet, şöyle diyebilirim. Benim 5 şubem var. 5 şubelik aldığım için ben de toptancıdan indirimli alabiliyorum. İndirimli aldığım malları da Aralık ayında tüm müşterilerime indirimli sunabiliyorum. Tabii altının kendisinde indirim yapılmaz. Altın ham bir madde madendir. Onda indirim yapılmaz. Ondan yapmayıp biz işçilik ürünlerini düşürüyoruz. Yani bu müşterimizin avantajına bir şey olmuş oluyor. Bir bilezik alacağına bir kelepçe alacak. Belki gramında 50 lira, belki 100 lira, belki de başa baş gelecek işçiliklerde kelepçe alabilecekler. Veya yüzük küpe diyebilirim. Yüzük küpeler de gene aynı şekilde 14 ayarda, 22 ayarda ve pırlantalarda maliyetine yakın indirim yapıyoruz. Bu dediğim gibi bizim sadece bu sene yaptığımız bir şey değil. 7 senedir yapıyoruz ve müşterilerimiz mutlu. Şimdi kampanyamızda tüm ürünlerimiz de var. Yüzükten kelepçeye, kolyeden künyeye, küpeye bütün ürünlerimizde indirim var. Bütün ürünlerimizde indirim olduğu için müşterilerimize tabii Instagram'ımızdan ve Facebook'umuzdan da reklamlarımızı veriyoruz. Ama hepsini oraya koymamız mümkün değil. Onun için tüm müşterilerimizi şubelerimize bekliyoruz. Pırlantalarda ve elmaslarda da var indirimlerimiz. Onlar da gene tek taşlarımız, bagetlerimiz, setlerimiz onlarda da var. Onlarda %60'a varan indirimler. Diğer takı ürünlerinde de %40'a varan indirimler var.
Künye hala devam ediyor.
Aleykümselam. O belki o satarken oluyor.
Evet.
İşte kabul et.